Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, onur verdiniz. Zaman ilerliyor. Sona doğru yolculuğumuz devam ediyor. Zaman dolduğunda hayatlarımız nasıl son bulacaksa bir gün zamanı geldiğinde içerisinde yaşadığımız galakside, galaksimizin içerisinde bulunduğu evrende yok olacak. Bu kaçınılmaz bir son olarak bizleri beklemekte. Zaman ilerliyor hem de hiç durmadan ama bir gün duracak. Hayatlarımızı yaşıyoruz bir şekilde. Belki olmak istediğimiz bir yerdeyiz, belki de hiç hayal etmediğimiz bir yerde. Ama bir şekilde zamanı geçirdik ve bugüne kadar geldik. Günümüzden 20 yıl geriye gitme şansımız olsaydı belki de hayatımızda yapmış olduğumuz yanlışları yapmaz ve şu anda olduğumuz yerde değil de olmak istediğimiz yerde ve konumda olurduk. Ama zaman ilerlediğinden dolayı artık her şey için çok geç. Keşke zamanda yolculuk yapabilseydik ve geriye dönebilseydik. Bunu kim istemez? Ben de isterim. Herkes ister. Keşke yaşadıklarımızı daha önceden bilebilseydik. Keşke yaşayacaklarımızı bilebilseydik. Keşke biri bize gelecekteki halimizi gösterebilseydi. Günümüzde birçok bilim adamı ve araştırmacı zamanda yolculuk yapılabilir mi yoksa yapılamaz mı tartışıyor ve bunun üzerinde birçok çalışmalarda bulunuyorlar. Ancak bir gün zamanda yolculuk yapabilecek bir teknolojiye sahip olursak bu durum beraberinde birçok sorunu da bizlere getirecektir. Çünkü zamanda yapılan en küçük bir yolculuk tüm evreni etkileyecektir. Zamanda geriye gitmek istiyorsak ilk öncelikle nedenselliğin ihlal edilmesini önlememiz gerekmektedir. Şimdi evrensel boyutta olaya baktığımızda geçmişi zaten görebilmekteyiz ve gözlemleyebilmekteyiz. Bunu birçok videoda, birçok canlı yayınımda sizlere anlattım. Ancak görmüş ve gözlemlediğimiz geçmişe bir müdahalede bulunamıyor ve geçmişin içerisinde yaşayamıyoruz. Ayrıca kendi geçmişimizi değil, bizden çok uzaklarda bulunan galaksilerin ve başka gezegenlerin geçmişini görebiliyoruz. Tabii ki bu durum bize yeterli gelmiyor ve daha fazlasını elde etmek için birçok çalışmalarda bulunuyoruz. Bir de günümüzde zamanda yolculuk yaptığını ve gelecekten günümüze geldiğini iddia eden birçok kişi vardır. Ve birçok şey de anlatmaktadırlar. Tabii ki anlattıklarına inanmakta zorluk çekiyoruz ve hep bir ispat, hep bir kanıt arıyoruz. Kuşkusuz bu tartışmalı bir konudur ama bizlere daha dikkate değer ve gerçek çalışmalar gerekmektedir. Zamanda yolculuk üzerine çalışmalar yapan biri de Washington Üniversitesi'ndeki fizik profesörü olan John Kramer'dir. Zamanda yolculuk üzerine de şunları söylemiştir. Zamanda yolculuk yapmayı düşünmek, bebek adımlarıyla işe başlamayı gerektirmektedir.
Kramer bu sözü söylemiş ve gerçekten çalışmalarında da bu sözün ne kadar değerli olduğunu ortaya koymuştur yaptıklarıyla. Çünkü Kramer şu anda geçmişe mesaj gönderme üzerine çalışmalar yapmaktadır. Ve mesajı göndermeden bir milisaniye önce almaya çalışmaktadır. Yani gönder tuşuna basmadan bir milisaniye önce o mesajın gelmesini sağlamaya çalışıyor. Dikkat edin, günümüzden 1000 yıl önceye değil, 100 yıl önceye değil, bir milisaniye önceye bir mesaj göndermeye çalışıyor. Mesajı bir milisaniye önceye gönderme çalışmalarını ise üniversitenin bodrum katında kurmuş olduğu bir laboratuvarda gerçekleştirmektedir. Yapmış olduğu deneylerde lazerler yardımıyla fotonları bir dizi sentetik kristale bölüştürmektedir. Daha basit bir şekilde olayı sizlere anlatacak olursam şunları söyleyebilirim. Aynı anda yaratılmış olan bir çift fotonu alır ve bu fotonlardan birinde en ufak bir değişiklik yaparsanız diğer foton da aynı değişikliği gösterecek ve değişecektir. Ve bu fotonlar birbirinden ne kadar uzak olurlarsa olsunlar yapılan değişiklik aynı anda gerçekleşecektir. Yani kısacası fotonun biri evrenin bir ucunda, diğeri diğer ucunda olsun ve ışık hızıyla 13.7 milyar yıl sürecek bu mesafede bulunan fotonların içerisinden birinin üzerinde yapmış olduğumuz değişiklik evrenin, galaksinin diğer tarafında, evrenin diğer tarafında olan fotonda da aynı anda olacaktır. Yani bu bir hız değildir, anlık bir durumdur. Bu durumda bize bizim için nihai aşılmaz hız olarak görülen ışık hızının evrensel boyutta çok ama çok yavaş kaldığını ve ışık hızından çok daha hızların bulunduğunu göstermektedir. Kramer'e göre evrenin başka yerlerinde olan nesnelerle, kişilerle bu şekilde bir bağlantı kurulabilir. Fotonlardan ayrı olarak bir de evrende ışıktan daha hızlı hareket eden takyonlar bulunmaktadır. Takyonları sanırım birçoğunuz duymuşsunuzdur. Takyonlar günümüzde bildiğimiz, kullandığımız fizik bilimini sıfıra indirmektedir. Çünkü haklarında hiçbir bilgimiz yoktur. Ve temel kararsızlıklar belirtisi olarak da fizikçiler tarafından adlandırılırlar. Ancak haklarında yeterli bilgimizin olmaması takyonların olmadığı anlamına gelmez. Günümüzde takyonları anlayacak ve onlara hükmedecek kadar matematik bilgimiz olmadığı da bir gerçektir. Ayrıca Japonya'da bir takyon toplama merkezi de bulunmaktadır. Bunun da görsellerde, Google görsellerde fotoğrafını görebilirsiniz. Bir gün takyonların ne olduğunu anlayabilir ve onlara hükmedecek bilgiye sahip olduğumuz kadar, olacak kadar matematik bilgisine sahip olabilirsek, ışık hızından daha hızlı hareket eden bu parçacıklara mesaj yüklemek ve bu parçacıklarla mesajları istediğimiz yere göndermek mümkün olacaktır. Ve bu parçacıklar ışık hızından çok daha hızlı hareketli olduklarından zamanda geriye gidebilecek ve istenilen mesajları istenilen zaman dilimine ulaştıracaklardır.
Buraya kadar konu bilimsel olarak bazı açıklamaların yapıldığı ve ne gibi çalışmaların üzerinde çalışmalar yapıldığı hakkındaydı. Peki şimdi bilimsel konuları bir kenara bırakıp böyle bir durum yaşanırsa ne olacak diye düşünmek isterseniz bakalım neler olacak, ortaya neler çıkacak görelim. Varsayalım geçmişe mesaj göndermeyi başardık. Mesajı alan geçmişteki kişi mesajın gelecekten geldiğini anlayabilecek mi? Çünkü günümüzde gelecekten geldiğini söyleyen kişilere hiç inandırıcı bakmıyoruz. Belki de günümüzde gelecekten gelip de bizlere mesaj getirdiğini söyleyen, yani geçmişe mesaj yollamak için gönderilmiş görevliler olduğunu anlatan bu kişiler bizlere hiç inandırıcı gelmiyor. Bu da demek oluyor ki bizler de geçmişe mesaj yollarsak geçmişteki kişilerin mesajı anlama ya da mesaja inanma durumu olmayacak. Hadi diyelim inandılar. Peki mesajın içeriği ne olacak? Bu mesajı kim kime ne amaçla gönderecek? Bu da ayrı bir sorun olarak karşımızda durmaktadır. Peki mesaj gönderildiğinde geçmişte yaşayan bir kişi bu mesajı alır ve mesaja inanır, gelecekten geldiğini kabul eder ve bir şeyleri değiştirirse bizim hayatımız ne olacak? Çünkü geçmişte bir yaprağın yere düşmesinin şeklinin değiştirilmesi bile tüm geleceğin baştan şekillenmesi anlamına gelmektedir. Küçük bir örnek verelim. Hep şöyle derler ya, hep de böyle bir örnek verilir. Geçmişte bir şey değiştirildiğinde şu anki zamanda yaşayanların birçoğunun yaşamıyor olma olasılığı çok yüksektir. Tamam, bunu biliyoruz, doğru. Peki geçmişte bir olay değiştirilip mesela bir savaş durdurulursa o zaman şu anda günümüzde yaşamayan, olmayan birçok insan bir anda ortaya çıkacak demektir. Çünkü geçmişe yollanan bir mesaj sayesinde durdurulan savaşta normalde ölmesi gereken birçok kişi ölmeyeceğinden ve bu ölmeyen kişilerin çocuklarının çocukları, torunlarının torunları da doğacağından, nesilleri günümüze kadar ulaşacağından tanımadığımız binlerce, belki de milyarlarca insan ortaya çıkacak. Anlayacağınız, geçmişe yapılacak bir yolculuğu bırakın, yollanacak bir mesaj bile çok tuhaf olayların ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Açıkçası korkunç bir durumdur. Ama Nikola Tesla'nın bir sözü vardır. Geçmişi, geleceği, şu anı görebiliyorum. Tesla bunu demiş ise bir bildiği vardır diye de düşünmekteyim. Ayrıca zaten günümüzde geçmişi gösteren bir zaman makinesinin varlığından da bahsedilmektedir. Vatikan'da bulunduğundan bahsedilen ve geçmişi gösteren makinenin videosunu da zaten bu kanalımda sizlere daha önceki zamanlarda yapmıştım. Şimdi gelelim videonun başında konuştuklarımıza. Bir gün eğer bir şekilde geçmişe mesaj gönderme şansımız olsaydı, Kendinize ne mesaj gönderirdiniz ve ne kadar geriye gönderirdiniz? Lütfen bir düşünün. Ben kendi adıma şunu diyebilirim. Eğer geriye dönük bir mesaj gönderme şansım olmuş olsaydı tek bir kelime yazardım ve kendime bu mesajı gönderirdim. İnanıyorum ki sizlerin de kendinize göndereceğiniz ve kendinizde sır olarak kalması gereken bir mesaj illaki vardır. Evet arkadaşlar, zamanda geriye yani geçmişe mesaj gönderme hakkında yapılan bir çalışmayı ve gönderildiğinde neler olup neler olamayacağı durumlarıyla karşılaşacağımız olaylarla ilgili bazı bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. Tekrardan merhaba. Ya herkes videonun bittiğini zannetmiş olduğu şu dakikalarda tekrar sizin karşınıza böyle bir çıktım. Ufak bir tanıtım, ufak bir bilgilendirme mesajı olarak çıkmak istedim. Çünkü beni ilk defa takip etmiş olan, ilk defa bu kanalda benimle karşılaşmış olan kişilerin haberinin olmadığını düşünerekten ve haberlerinin olması gerektiğini hissettiğimden dolayı böyle bir şey yapmak durumunda kaldım. Bildiğiniz üzere ben bir astral seyahat eğitim seti hazırladım arkadaşlar. Eğer astral seyahat yapmakla ilgileniyorsanız ve doğru bir şekilde astral seyahat yapmak istiyorsanız, astral seyahatin ne olduğunu, seviyelerini, astral belayı, astral savunmayı ve birçok özel konu hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız yapmış olduğum astral eğitim setine bu videonun açıklama kısmında bulunan linkten indirimli olarak ulaşabilir ve astral eğitim setini edinebilirsiniz. Bunun yanı sırasında yakın bir zamanda başka bir eğitim setiyle çok daha farklı, çok daha dikkatinizi çekecek bir eğitim setiyle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdiden hepinize, ilgi gösteren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Hepiniz sağlıcakla, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın.